Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Mert ve bugün sizlerle ve bugün sizlerle eee Assassin's Creed Revelation oynuyorum. Daha yeni başladım. Eee işte heyecanla bakın. Dur dur, orada adam var. Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Evet. Öldürdüm. Ya aslında bayılmıştır herhalde. Ben öldüğünü zannetmiyorum. Bir tane yumrukla nasıl ölsün abi adam? Ee, bir de duyuru videom var bu şeyde. Duyurum nedir? Duyurum çok iyi bir duyuru. Şuradan gidelim eşyalarımızı alalım böyle. Duyurum çok iyi bir duyuru. Gelecek aya size söyleyeyim. Ee, şey alıyorum. Kronometreyi başlatmayı unutmuşum ya. Şey alıyorum. Adı neydi onun? Ee, işlemci artı anakart artı dört gigabayt RAM ama D D R üçlük. Ah, öldürdüm. Tamam, güzel. Sen öldün. Ama bunlara karşı tek kılıcım dayanır. Iı. Ah. Iı. Daha son anda daldı. Dağılmasaydı öldürüyordum. Iı. Of. Assassin's Creed Revelation bir efsane ya. Şimdi buraya kadar gelip arkadaşlar şuraya tırmanmaya çalışmışlar. Ne salaklar ya. Şuraya çık. Alt tarafı sağ tarafa basılı tutacaksın orada. Ve sonra buraya tırmanıp direkt ben buraya böyle atlıyoruz. Çıkın böyle. Çık. Sonra bir daha çık. Sonra böyle tırman dönüyoruz böyle. Sonra buradan böyle atlıyoruz. Buradan sonra böyle çıkıyoruz, atlıyoruz ve atlıyoruz. Sonra buradan böyle devam ediyoruz. Böyle. Oley. Sonra böyle. Şimdi şu beyaz adam kim? Beyaz adam bize yani şu anda yolu gösteriyor. Ve elimize burada bıçağımızı alıyoruz. Bıçaktan sonra böyle gelip adama böyle sol tık yaparsak adamı aşağı atıyor, gördüğünüz gibi hem bıçaklıyor. Öldürdüm be ya. Sonra buraya tırmanıyoruz.
Şimdi sonra buraya geldik. Burada shift'e basın ve şimdi olanları görün. Uuu, yer bomboş diyor. Hadi bence de diyor. Atıyor arkasına atlıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Nereden biliyorsun yani? Orada hadi mesela orada öyle bir şey yok olmadı olmadı diyelim. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın orada? Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın ki? Ben en iyisi ben bıçağımı alayım şurada. Çat. İşte ben bunu hastayım Ezio'nun ya. Hayır dur, aman atlama atlama bir yere. Şimdi benim atlayacağım yer ilk yer. Şimdi eğer biz burada Q'ya basarsak şöyle bir yer geliyor gördüğünüz gibi. Biz buradan şu anlık hiçbir şey seçmiyoruz. Şimdi karşıda peki adam var mı? Karşıda adam var. Bir de orada var falan böyle. Şimdi şunu öldürün. Ama burada aslında sessizce öldürmenize gerek yok. Dalın içlerine ya. Şöyle fat. Evet. Ben de bundan söz ediyorum işte. Oh, oh. Evet. Bitti. Şimdi şu adama geçeceğiz. Bu adam bize bir şeyler anlatacak. Bla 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 falan. Ne diyorsun la? Bu ne diyor ya? Bu ne diyor ya? Bu ne diyor abi? Ne diyorsun lan? Duvar mor bir şeyler diyor. Ben buraya geçsem olur mu acaba ya? Ya zaten geçilmiyormuş zaten. Oh, izlemek zorundayız yani. Bence bunu izleyen şu anda videoyu şey yapsın. Geçsin burayı çünkü çok sıkıcı. Ben oynayan olarak şu anda hiç zevk almıyorum. Çünkü hiçbir şey anlamıyorum. Neden ben şey indirmedim bunu? Assassin's Creed üç serileri. Yarından sonra gelebilir. Çünkü yarın iki gigabaytlık RAM alacağım. dört gigabayt olacak yani. La abi sende de para bol mu? Ben vermek istemiyorum paramı. El alemin adamlarına ya. Allah Allah. Niye veriyorsun yani abi? Sanırsın bol ha. İstanbul'a gidince parayı kim yiyecek? Sonra ama ben sana söylerim ama neyse.
Manyak bu adam ya. Harbi diyorum ha. Niye yani, niye paramı veriyorsun abi? O para bize lazım yani. Allah Allah. Ben, ben niye buraya çıktım? Kim çıkardı lan beni buraya? Neyse ben gideyim ya. Klavyemde biraz sorun vardı. Onu da düzelttim ya. Oh, ne kadar mutluyum ya. Çok mutluyum harbi diyorum size. Çok mutluyum yani. Ya shift'e basıyordum, bas, basıyordum böyle basılı tutmuş gibi arzuluyordu. Ya işte burayı Assassin's Creed bir oynayanlar tanır. Durun size şimdi beş dakika olmuş ha, iyi video. Ya benim kronometrem erken ya geç başladığı için beş dakika falan olmuş. İşte burada falan bekliyorduk. Biraz araştırak aslında şuraları, bunlar önemli yer. Ne yapmış? Altair buradan ne yapmış? Ne yapıyorsun lan? Manyak Altair. O da buraların efendisiydi bir aralar. Efendisi değildi ama yani en iyi assassinlerden bir tanesiydi Altair. Buraya geçebiliyor muyuz? <laughs> Geçebiliyoruz abi, ne saçma ya. Çok kısa bir yer şurası. Abi burası Assassin's Creed birde ne oynuyorduk ya. Harbi diyorum ha. Çok oynardım ben böyle. Assassin's Creed bir efsane ya. Efsane yani oyun. Harbi diyorum size. Şimdi bakın iyi izleyin. Bak bak bak, arkadan kılıcı sokacağım böyle. Ama sokamadım lan. Sokamadım ha. Son anda fark etti yani. Tam ben döndüklerine geldim. Eğer siz böyle L'ye basıp shift'e basarsanız böyle. Durun lan, arkadan önden biri de alıyor öyle. Ne oluyor? Ah öl. Sen öl. Sen öl. Sen de öl. Aferin çocuklarıma. Şimdi şuraya tırmanıyoruz merdivenimize. Hadi ana dur da paraşüt açtım yola. Yanlışlıkla gittim paraşüt açtım yola. Oo güzel oldu. Yürü git la. Yürü git la. Manyakları. Harbi diyorum manyak bu çocuklar ya. Şimdi Assassin's Creed'le daha yeni tanışanlar olabilir. O zaman onlara şu cevabım var. Günaydın. Ya dünyanın en iyi oyunlarından bir tanesi bence. Assassin's Creed şey e, bir A bir iki de güzel. iki en güzel aslında. Ya bak ben ben bir Revelation'ı severim, bir de ikiyi severim yani o kadar. Çünkü ikisi arasında da böyle çok iyi fark kaydımı oluyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Assassin's Creed bir değil de iki ya bir kısa hem ya bir görevler görevler anlaşılmıyor falan böyle. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Şu şeyi falan atamıyoruz bunu acaba ya. Çok sevmedim ben bunları. Ha dur abla sağ ol la, senin yüzünden durdum. Ee, Şimdi şöyle arada bekleyin. Çünkü onlar aralarda arkaslarına falan bakacak. Siz de en iyisi ne yapın biliyor musunuz? Böyle dolanın böyle. Bakın arkadaşlar, sağ tık artı şey yaparsanız, e, space'e basılı tutarsanız koşar böyle adamımız. Çok iyi bir özellik bence Assassin's Creed'de. Zaten Assassin's Creed'de tırmanma denilen bir şey olmasa hiç kimse oynamaz yani. Adam sırf böyle şey yapsa, yani sırf böyle hani böyle sırf e, nasıl diyeyim, hani böyle sırf yani takip etme, hiçbir yere tırmanamam, aynı hani Mafia ikideki gibi en azından saklanmalar falan olsa neyse derim de. Ama o kadar hiçbir şey yok olmasaydı yani böyle tırmanma falan böyle. Ben hiç bakmazdım yani, onu size söyleyeyim. O yüzden bence bu Assassin's Creed'de en çok sevdiğim şeyler tırmanmalar. Tırmanma olmasaydı zaten ben bu oyunu oynamazdım yani. Bir de adamın yani tipi falan mesela, adamın duruşu, adamın yürüyüşü mesela benim çok hoşuma gidiyor şurada. Veya space'e basılı tutup böyle koşarsanız falan adamdaki eşyalar falan çalar. İşte bu. Bunu öldürdükten sonra bu video bitmeyecek. Şurada bitireceğim. Şu adamları şu. Şimdi bir saniye. Şimdi bunun arkasındaki ipe tutunacağız. Orada bitiyor. Evet, videoyu şimdi burada bitiriyorum. Dur, ip gelsin de o yer gelsin, orada bitireceğim. Sonra da bana demeyin yok bu geçmedi, yok olmadı, yok bu olmadı falan demeyin bana. Burada bitiyor. Tamam mı? Bye bye.